Şimdi Zehra yanımda. Ben onun kuzeniyim, memnun oldum sizinle. Bir kum sahnesi. Daha demin ben yüzümü paylaştım, inşallah görmüşsünüzdür. Şimdi Zehra da kendi
Efendim kızım?
Bir dakika, daha fo- fotoğrafımı bulamadım.
fotoğrafını galeriden
En altlarda bir yer.
galeriden fotoğrafını bulmaya çalışıyor şu an. O da size <laughs> gösterecek.
Tamam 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 tamam. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız?
Videoyu pat diye paylaştım. Hadi hadi.
Bulamadım. Bekle.
Galeri, galerideki fotoğrafını nasıl bulamıyorsun ya?
Ha, tamam tamam görüşürüz.
Buldum da hangisini koyayım?
Bakayım.
Hmm, tamam. Tamam.
Bak şu. Senin fotoğrafın deli.
Gel şey Kumsal Zehra'yla oynuyor, Aras da oynuyor içeride yani ses gelir.
Arkadaşlar durun. Durun. Şu an maskemi çıkarmama bakmayın, durun. Şu an Zehra'nın fotoğrafını bulmaya çalışıyoruz.
Tamam. Gel. Al. Al.
Aras dur.
Gel.
Arkadaşlar ama Zehra'nın düğünlük fotoğrafı var. Kusura bakmayın.
Evet. Oha. <laughs>
Düğünlük fotoğrafı var kızın. Hadi göster.
Tamam.
Göster hadi hadi.
Ee, bekle. <laughs> Üç yaşındayken çekmiştim. Kusura bakmayın.
Bye bye.
İstemiyorum.